Hadi katil kim oluyor? Katil biz miyiz? İşte bu kadar. Hadi yine ben olayım hadi. İşte bu. İşte.
Şu an sana dedim bir oh.
Oha, yine katil benim.
What is going on?
Bir şey sorabilir miyim? Ben sağlık odasından geçiyordum.
Ben, ben kesinlikle biliyorum.
Bak sağlık odasından geçiyordum.
Kanka ben benim yüzde yüz infom var kanka. Benim
Hasan abi bildiğin gözünün önünden geçti gitti.
kanka Furkan, benim yüzde yüz infom var kardeşim. Kamera odasında bir anda Hasan abi yan yana.
Söyle kardeşim.
Direkt Hasan abi kafasını keser.
Hasan abi çekti, önünden geçti gitti zaten.
Ben, ben Hasan abi bilet
Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir Among Us videosu ile sizlerle birlikteyim. Yanımızda Hasan abi var, Emrecan var, Fuat var, ondan sonra Berkay var, Emirhan var. Şimdi herkesin mikrofonu kapalı, oyuna geçeceğiz direkt. Sizleri seviyorum. Hadi bakalım oyuna geçebiliriz. Bu arada daha fazla Among Us videosu gelsin istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Oyunu daha ilk defa oynuyorum şu anda. O yüzden hatalarım falan olabilir. Kusura bakmayın. Oyunu da öğreneceğim. Hiç merakınız olmasın. Hadi geçebiliriz. Hadi katil kim oluyor? Katil biz miyiz? İşte bu kadar. Hadi bakalım katil biziz. Bakalım neler olacak. Discord ailemize hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir ortam var. İnsanlar burada arkadaşlıklar ediniyorlar. Çok güzel sohbetler yapıyoruz. Üstelik Discord'daki kişilerle Among Us videoları da gelecek. Ve siz de Among Us oynayacak arkadaşları da buradan bulabilirsiniz. Sürekli de zaten sesli sohbet odalarına giriyoruz ve sizlerle sohbet ediyorum. Bugün de saat yirmi üç sıfır sıfırda sesli sohbete gireceğiz arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum. Discord linkimiz açıklama kısmında var. Çok inanılmaz zevkli bir oyun değil mi bu arada ya? Dur şeye gidiyormuş gibi yapalım da. Hı. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hasan abi ne yapıyor? <laughs> Admin'de bak. <laughs> İlk Hasan abi keselim mi? Abi şu anda bayağı görevleri yapıyorlar. Birini bulmam lazım artık. Emirhan'ı var, çok pis kesesim var. Vent'e girdim. Emirhan'ı keserim ve vent'e girerim. Yapacak hiçbir şey yok. Dur burada bekleyelim birazcık. Şunu bulsunlar.
What is going on?
Buranın adı var mı bilmiyorum. En sağ aşağı şey dedim. Navigasyon görevini yaptım. En sağa geçtim. Ölü vardı bir tane.
Ben kamera odasındaydım, sonra Berkay'ın yanına gittim.
Hasan abiyi gördüm.
Emirman ölmüş gençler. Emirman.
Hatta Berkay'ın olduğu odadan Fuat çıktı en son. Ölü de yoktu.
Adı var mı bilmiyorum.
Baya biz beraber takıldık adminde.
Evet.
Ben kimseden şüphelenmiyorum oradaki ya. Silencer vardı, Emrecan vardı, Furkan da vardı.
Bilmiyorum ben. Peki he sağ altta buldum. Ben Hasan abi sağ yukarıda gördüm.
Hepsinin, hepiniz vardınız.
Hani en yakın, başka da bilmiyorum, kimse görmedim.
Ben,
Ben şu an kimseden
Bilmiyorum.
ben kamera odasına
şüphelenmiyorum o yüzden.
Ben soldan doğru geldim.
gittim.
Bilmiyorum.
Ben hatta kamera odasını izliyordum. Fuat'ın orada birisini öldürdüm zannettim. Bir gittim ölü yoktu. Berkay da oradaydı. Beni gördü bilmiyorum.
Ya bence
Ben de, ben de
Ne yapıyoruz?
skipleyelim ya. Aynen.
kimseden şüphelenmiyorum.
Ben de şüphelenmiyorum.
Keep bot şimdilik.
Devam dedik.
<laughs> Hasan abi bir, bir sakin
Geçtik.
Ama Furkan, Furkan'dan niye şüphelenmiyoruz beyler?
konuşuyorsun bu arada.
Furkan'dan bir şüphelenelim bence artık.
Sen niye sürekli her oyun bana oynuyorsun? Soldan doğru geliyordum diyorum.
Sen report reportta
Navigasyon görevini yaptım. Sağa doğru yürürken Emirhan'ı gördüm işte.
ben, ben inandım.
Emrecan'ı var ya uyuz tam. Emrecan e, uyuz. <laughs> Emrecan anlıyor şerefsiz benim olduğumu. Konuşmamdan vesaire bile direkt anlıyor. Herkes admin odasında mı lan? Vallahi herkes admin odasında herhalde. Dur sağda yine birisini sıkıştıralım diyecektim ki iki kişi mi var burada? Aynen iki kişi var. Emrecan da burada. Abi herkes burada ya. Hadi lan koşun, hep beraber koşuyoruz. Abi herkes çok yakınımda geziyor şu anda. Çok sıkıntıdayım. Ağır sıkıntıdayım. Emrecan gel gel, seni şurada bir kıtlayayım gel. Emrecan'ı kıtlamamız lazımdı. Emrecan çünkü bayağı anladı.
Ee,
Ne oldu lan?
ah.
Hasan abi neden öyle bir ses çıkardı? Aha Berkay geldi. Onu görecek.
Ya gençler bir şey diyeceğim.
<laughs> Emrecan mı öldü?
Report neden çıkmıyor bende?
Ondan ses çıktı. Nasıl çıkmıyor?
Yani rapor nasıl rapor?
Ne olmuyor?
Üzerine gelmen lazım. Ölüm gördün.
Üstüne gelmen gerekiyor.
Nereye? Nereye?
Ölü mü?
Üstüne abi.
Hayır ama yoksa uzaktaysa ne yapıyorum?
Gitmen lazım üstüne doğru.
Nasıl yani ya?
Ya oha ya, kamerada gördüm. Ne yapacağım mesela?
Ya abi gideceksin, koşacaksın.
Ha direkt şey hayır.
Emergency'ye gideceksin. Emergency var ya ortada.
Emergency demişsin kafeteryadaki.
Ha, ortadaki emergency.
Onun dışında bir şey yapamıyorsun.
Evet.
Gençler net brief veriyorum.
Aynen.
Kameradan izledim Furkan.
Ben de Furkan'dan şüpheleniyorum zaten.
Bak.
Ben kabulüm.
Bak net veriyorum. Çünkü o
Ben kabulüm bu Hasan abi infosuna.
Ben güveniyorum abi sana.
security, bak.
Ben Furkan'a verdim.
Ben Furkan'a veriyorum abi. Çünkü gözümün önünde kamerada kamerada yapıştırdı herife yani.
Açıklamamı dinleseydiniz keşke anasını satayım ya.
<laughs> Emrecan
Ama ne yapacağım? Rapor veremedim.
Abi açıklama yaptırsaydınız direkt yaptılar ya.
zaten ev...
Rapor veremedim.
Ay Hasan abinin açıklaması çok güzel.
Rapor bir türlü.
<laughs> Harbiden Furkan bir savunma yapsa ne
Önce bir sordu ya nasıl raporlayacağım diye.
<laughs> Hayır şu an geçti zaten, verdiniz o anasını satayım ya.
<laughs>
Bu nedir ya? Çok... Kamerayı oraya görüyor muymuş?
Hasan abi çok güzel şey yaptı ya. <laughs>
Çok kötü ya.
Hasan abi. <laughs> Ben de öldürdüm Hasan abiden ı diye ses geldi lan diyorum, ne oluyor?
Ya Furkan ben seni takip ediyorum şerefsiz, altıma ettim.
Hayır.
Niye öldürüyorsun beni?
Gerizekalı, onu fark ettim. Sen fark etmiştin zaten. O yüzden seni öldürüp ortadan çıkarmam lazımdı
Ya
Evet ben seni
seni.
ben şey yapmaya çalıştım.
fark ettim.
Ee, ya rapor verme tuşu arıyorum, tamam mı? O ara mikrofonun tuşunu açtım yanlışlıkla.
<laughs>
Ee, diye ses geldi.
Ya ben dedim ki Hasan abiyi mi öldürdüm acaba yanlışlıkla? Öyle bir ses çıktı ki Hasan abiden.
Ortadaki emergency yerine gelmem lazımdı değil mi?
Aynen aynen.
Rapor vermek.
Ulan ya kameranın burayı gördüğünü bilmiyordum ya.
Oo, uzaktaydım ya. Security'nin orada rapor veremedim bir türlü.
Tüh. Berkay sen nasıl benden şüphelendin bu arada?
Ulan Furkan.
Kanka şundan şüphelendim ben. Çünkü Hasan abi çok güzel açıklama yaptı. Kamerayı nasıl raporluyoruz falan dedi.
Evet.
İnandım yani.
Ben beni direkt inan.
<laughs>
Ben bir de son en son
Ama ben
Ya öf.
Furkan'ı Emrecan'la görmüştüm. En son.
ben bir de ilk defa böyle kamera odasına gidip de böyle birini gördüm falan yani.
Oğlum Furkan'ı sabahtan beri takip ediyorum, anlamanız lazım işte ya. Fuat sabahtan beri Furkan'ı takip ettiğini anlaman lazımdı.
Üzdü.
Ben
İşte anladım zaten.
Ve
Ondan
anladım da
ve Furkan
dolayı Furkan suçlu.
Emrecan korkmuşsundur bu arada.
katil çıktı. <laughs> Furkan katil.
Altıma ettim oğlum, kaç kere öldüm lan.
Emrecan kesin çok korkmuştur. <laughs>
Ama çok beceriksiz bir katilsin ya.
Ben buldum Furkan'ın katil olduğunu.
Çok beceriksizsin katil.
Üzdü.
Abi adam yeni oynuyor. Beceriksiz. Katilin beceriksizi mi olur kardeşim? Adam yeni oynuyor. Artist yapmayın.
Artist.
ben za- ilk bay ilk baş metroya gelip böyle
<laughs> Oha yine katil benim. Şu anda benden şüpheleneceklerini zannetmiyorum. İlk başta ben olduğum için. Abi şu bir yerden bir yere girip şey yapmayı nasıl yapıyoruz ya? Onu çözemedim. Bak şu Berkay iyi oynuyor. Berkay'ı bu ortadan kaldırmam lazım. Etrafta da kimse yokken diyecektim ki... Ah Emirhan'a. Ah Emirhan'a. Nereden çıktın ah Emirhan'a? Dur şuradan bir hemen kapılara verelim. Ben de gidiyorum mecbur belli etmemek için. Abi oyuna daha alışamadım ya. Arkadaşlar ilk defa oynuyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Kapıları kapattım. Kalsın herkes. Dans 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 dans. Emrecan, Hasan abi ne yapıyorsunuz? Abi birini öldürmem lazım artık bence. Abi herkes çok kalabalık geziyor be. Abi görevi yapacaklar ya. Herkes çok kalabalık geziyor, o yüzden kimseyi öldüremedim. Gelin lan biriniz, kıstırayım şurada bir yerde. Elektrik odasında kimse yok mu ya? Ulan iki kişi var ya. Ne güzel bir kişiyi kıskıştırıp şurada öldürecektim ya.
Kafayı yiyeceğim ya. Görevi bitirecekler. Vallahi görevi bitirecekler. Çok kötü katilim ya. Arkadaşlar daha ilk defa oynuyorum. Alışacağız oyuna, yapacak bir şey yok. Dur var ya, kesinlikle şu kamera odasında birisi var. O kamera odasındaki kişiyi gidip öldüreceğim. Işıkları nereden kapatıyoruz ya? Aha şurası. Güvenlik odasına gidiyorum. Lan Berkay anladı var ya şu anda benim olduğumu. Abi oha, dört kişi geziyorlar manyaklar ya. <laughs> Dört kişi geziyorlar, gördünüz mü?
Hasan abi kaç tane görevin kaldı?
Efendim?
Kaç tane görevin kaldı?
Bence de tam Hasan abi, ben de onu soracaktım bu arada.
Ha Hasan abi.
Ulan ben dedim ki bak ben videodayım ya bir de. Dedim ki herkes benden şüpheleniyor kesin. Bak herkes peşime takılmış dedim.
<laughs>
Ben paso görev yapıyorum.
Hayır.
Paso görev yapıyorum.
Allah Allah, görev yapmak heyecanlanmaya gerek mi abi?
Hala yapıyor mu?
Nasıl?
Tamam, hangi görevin kaldı abi? Söylesene, merak ettim.
Ben hangi görevim kaldığını bilmiyorum ki. Rastgele geziyorum.
Niye?
Rastgele gidiyorum yani görevlere.
Niye abi?
Ne bileyim oğlum ben kaç görevim, benim belli bir görevim var onu da bilmiyorum ki. Geziyorum rastgele.
Abi kimseyi öldüremiyorum. Onlar hep birlikte geziyorlar.
Hasan abi kimse gelmedi, ben söylüyorum.
Hadi lan şu süre bitsin. Güvenlik odasını kapatacağım ve Berkay'ı paramparça edeceğim. Abi bak yine Hasan abi geldi bu sefer de. Ama burada şu anda öldürürsem aşırı anlaşılacak.
What is going on?
Bir şey sorabilir miyim? Ben sağlık odasından geçiyordum.
Ben, ben kesinlikle biliyorum.
Bak sağlık odasından geçiyordum.
Kanka ben benim yüzde yüz infom var kanka. Benim
Hasan abi bildiğin gözünün önünden geçti gitti.
kanka Furkan, benim yüzde yüz infom var kardeşim. Kamera odasında Emirhan'la Hasan abi yan yana.
Söyle kardeşim.
Direkt Hasan abi kafasını kesti Emirhan, bu kadar basit.
Hasan abi çekti, önünden geçti gitti zaten.
What?
Ben, ben Hasan abi bilek bıraktım.
Oha!
Ben bilek bıraktım Hasan abi.
Oha Emir, Emrecan çirkefliğin dibisin yemin ediyorum.
Eğer, eğer bu yalansa, bu yalansa kanalın ismini Hasan abi.
Bak bir dakika. Hayır. Yalan olmayan tarafını söylüyorum. Emirman'la e, o bildiğiniz security'de e, kameralara bakıyorduk. Evet. Sonra bayağı uzun sürdü. Ben dedim ki ben çıkayım buradan kimseyi göremiyorum dedim. Sonra oradan çıktım.
Abi baktım Emirhan ölmüş.
Hatta hatta videoda dedim ki sol üstte yazıyormuş dedim benim kaç görevim kaldı. Geziyordum. Bir anda durdurdunuz abi.
Ben o zaman bir dakika.
Ben ölü de görmedim.
O zaman bir dakika. Ben,
<laughs>
Ben kimseyi görmedim.
ben Fuat'la Berkay'ı ben Fuat'la Berkay'ı
Abi bak ben ölüyü gördüm ve sen yanından koşarak uzaklaştın resmen.
şey diyeceğim, ben Fuat'la Berkay'ı gördüm.
Beni gördün kesin.
Bir dakika bir dakika.
Kesinlikle Furkan veya Hasan abi.
Ben işte ben de Furkan ve Hasan abiden şüpheleniyorum.
Ben ben
Ben bak gençler şunu söyleyeyim. Net söylüyorum. Kesinlikle değilim.
Abi çok fena uzaklaştın.
Çünkü çünkü oğlum ben geziyorum, ben görev
Bayağı uzaklaştın. Sen
Ben
Bak
yapmaya çalışıyorum.
abi o
Nasıl
Emrecan'la Silencer değil.
ölüyü nasıl görmedin abi? Ölüyü nasıl
ben,
Emrecan'la Silencer değil.
görmedin?
ben şunu söyleyeyim, ben şunu söyleyeyim. Ben sabahtan beri Hasan abiyle birlikte, Emirhan'la birlikte Hasan abiyi kovalıyorum. Ben dedim hadi bir bıraktım, bıktım, kovalamayayım dedim. Emirhan hala kovalamaya devam ediyor. Hep Hasan abiyle Emirhan yan yanaydı. Full.
Oğlum evet Emirman'la biz yan
Furkan neredeydi?
Neyse skip vote
yanaydık ama ama
Ama
diyelim.
kamera ödesi kamera odasında yan yanaydık.
sonra nereye, sonra nereye gitti Emirhan abi?
O ne bileyim ben, ben çıktım. Emirman orada duruyordu.
Furkan ölüyü nereden gördün?
Kameraya bakmaya devam ediyordu.
Ölüyü nerede gördün? Ölüyü nerede gördün? Oğlum sen Emirhan'ı nerede gördün?
Ben skipliyorum ya. Ben skipleyeceğim.
Gençler benim solda bak iki tane görevim kaldı. Ben sürekli görev yapıyorum. Sürekli görev yapıyorum yani.
Furkan, ölüyü nerede buldun?
Tamam görev bitecek şimdi. Az bir görev kaldı, bitirelim o zaman.
Aynen.
Kim görevi? Hasan abinin kaldı. Hasan abi bitir şu görevleri o zaman.
Yani takip edebilirsiniz abi, net söylüyorum. Bak izleyin yani beni.
Güzel taktik de neyse.
Abi yemediler ya, çıldıracağım ya. Çok az görev kaldı zaten. Ulan Emrecan abi sürekli dört kişi geziyorlar ama ben nasıl öldüreceğim kimseyi ya? Bu nedir ya? Böyle olmaması lazım ya. Kamera kapanmış bu arada, geldim hemen. Abi artık bir yerde birini sıkıştırabilir miyim lütfen ya? Bak üstten gelecek, o yüzden sıkıştıramıyorum da. Hadi şu elektrik odasına birisi gelsin, onu paramparça edeyim ne olur. Şimdi birisi oraya gelsin. Admin odasında biri var mı? Yok. Hemen ışık odasına koşmam lazım. Orayı da kapattım. Şurayı da kapatayım. Bütün kapıları kapatıyorum. Hasan abi sessizce öldü. Hasan abi. Üzgünüm Hasan abi. Ama benim olduğumu anlayacaklar ya.
Berkay yanında ölü vardı. Reportladım. Niye o şey olmadı lan, gözükmedi?
Bilmiyorum, anlamadım.
Oha! Hasan abi.
Oha!
O ne?
Berkay'daydım ben de ölü gözükmüyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Berkay
Tam bekle.
Nerede gördünüz?
Biz şey Emrecan değiliz.
Furkan!
Biz Emrecan değiliz.
Nasıl Furkan? Benim yanımdaki kim ya?
Emrecan'la yan yanaydık.
Benim yanımdaki kimdi? Nasıl Furkan?
Ben de hayır ben de benim yanımdaki bendim de ben, ben bak en başından beri
Ben soldan
Oğlum
Furkan'la Hasan abi arasında gelip geliyordum.
geldim kanka bu arada.
çok emindim ben lan Hasan abi olduğuna.
Ben de Hasan abi zannediyordum ama bence Furkan.
Furkan.
Oğlum bir şey değil mi? Ben de Hasan abi zannediyordum.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Kim oynuyorsa çok iyi oynuyor.
Berkay ölü gözükmüyordu, gördün mü? Berkay ölü gözükmüyordu, bug'a girdi ölü.
Evet evet
Bak ben ilk başta
Bir şey soracağım. Siz
ben de fark ettim.
eli...
nerede buldunuz? Ölüyü
Ben...
Bak
nerede buldunuz?
Kanka direkt kafeteryada buldum.
kafeteryada bulduk ama Emrecan değil, ben de değilim.
Berkay.
Çünkü ikimiz beraber gezdik hep.
Nerede nerede buldunuz?
Emrecan kafeteryada.
Kafeteryada.
Bak bir şey diyeceğim.
Aynen.
En son elektrik odasındaydınız. Beni gördünüz ve ben sola gittim. Benim sola gittiğimi kim gördü? Gördü mü birisi?
Ben Furkan'ı elektrik odasında gördüm ama nereden geldi görmedim.
Sonra bak sola gittim. Sonra tekrardan ışığa anasını satayım bakmak için geri döndüm.
Ben Berkay'dan eminim.
Bilmiyorum.
Kesinlikle Furkan ya.
Ben o zaman Furkan, evet bence de Furkan.
Bu arada Hasan burayı da kapat.
Oğlum bir şey diyeceğim. Boş yere şey yapacaksınız. Öldüreceksiniz ve kazanacak.
Hayır abi bak Emir tamam bak hayır zaten asmak zorundayız birisi. Ben Furkan'a şüpheleniyorum. Samimi bir şekilde Furkan'a şüpheleniyorum.
Tamam Berkay eğer Furkan değilse Fuat'ı direkt öldürüyor.
Evet bak benim Furkan değilse beni asın ben okeyim.
Bence Fuat bu arada.
Yok lan Furkan oğlum, ben Furkan'ı tanıyorum ya. Ya oğlum ne yapıyorsun Berkay?
Allah'ım. Allah'ım.
Bir şey diyeceğim.
Bana güven. Bana güven.
Aa.
Allah aşkına bak. Tek seferlik konuşuyorum. Bakın sadece tek seferlik konuşuyorum. Şu el basma şeysi. Basılı mı tutmamız gerekiyor yoksa aşağı yukarı mı yapmamız gerekiyor?
Olması, iki kişi olması gerekiyor.
Ne yapmamız gerekiyor?
İki kişi olması gerekiyor onun için.
Ha tamam.
Güzel katil taktiği de neyse.
<laughs> Lan Hasan abi kesin yapmıyor, o yüzden oyun bitmedi.
Birisi çünkü direkt kazanacak birisi öldürürse katil.
Hayır oğlum direkt kazanmıyor.
Oğlum görevi kim yapıyor ya?
Hayır canım.
Şaka mısın? Dört kişiyiz
Hasan abi
Kazanmıyor canım.
daha.
ölüler, Hasan abi ölüler de görev yapıyor bu arada.
Tamam.
Yani görevimiz kaldı.
Niye kimse yapmıyor görevi?
Görevin kaldı mı Hasan abi?
Niye kimse bitirmiyor? Evet. Kimin görevi kaldı?
Emir'in görevi kaldı mı? Benim bitti.
Benim kalmadı.
Emirman burada mısın?
Benim...
Berkay bak ikimiz değiliz buna eminiz.
Ha konuşamıyor.
Berkay Fuat mı Furkan mı?
Benim görevim bittiydi.
Kanka Fuat sen şimdi niye emergency'ye bastın?
Kanka bari...
Bir dakika niye bastın acil duruma?
Kanka diyor ki bak diyor ki ben olsam zaten direkt Furkan laf atmaz. En başından beri Furkan...
Ya ben kesinlikle Furkan diyorum. Ben bu çocuğu tek...
Kanka Furkan diyorum ya. Eminim bak Furkan ilk baştaki hareketleri bana saçma geliyordu zaten.
Tamam ben de. Çünkü Fuat'ın direkt acil tuşuna basması hani şey yaptı beni. Okey ben de Furkan diyorum.
Ne alakası var acı tuşa bastı diye ben mi şey katil olurum?
Hayır tamam işte seni savunuyorum şu an, şaka mısın? Sana savunma yaptım.
Şu an hepiniz bana mı bastınız? Tamam ben de bana basıyorum.
Evet. Evet.
Tamam geç.
Ben Furkan olduğunu düşünüyorum. Değilse de harbiden yazıklar olsun beni asın.
Tamam eğer...
Emrecan değilse direkt kaç Fuat'tan biliyorsun.
Yok lan Furkan yüzde yüz neye kaçmıyor?
Furkan abi yüzde yüz bak yüz, ben değilim oğlum Furkan.
Aha.
Tepkileri çok merak ediyorum.
Kes.
Aha.
Ha, he,
<laughs>
<laughs> Emrecan o
yani dedim.
Hep belliydi.
anki korkuşun. Aha.
Abi çok korktum lan.
Abi bak siz sürekli beraber gezdiniz. Oyun çok uzadı ya.
Hasan abi.
Evet evet bak o, o ben bu arada bir kural koyalım.
Abi sürekli beraber gezdiniz. Videodaydım anasını satayım. Sürekli berabersiniz.
Bence bir kural koyalım.
Kimseyi öldüremedim. Hadi yine ben olayım hadi.
Hayır hayır normal oynuyoruz.
İşte bu. İşte,
Şu an Hasan abi dedim bir oh çekti, oh impostorum dedi şu anda.
İşte bu. Yine benim. Mikrofonum kapalı ama. Şu anda bekliyorum. Aşırı ya sanki konuşsam onlara duyulacakmış gibi. Mikrofonum kapalı ama çok sinir bozucu. Çok terledim bayağı. Abi bak yine birlikte geziyorlar ya. Hadi şuraya birisi gelsin de onu bir kekleyeyim ya. Hadi var mı acaba birisi yol üzerinde? Cin gibi oynuyorlar ya. Hani harbiden cin gibi oynuyorlar.
Lan şimdi aklıma geldi. Geçen Furkan bir de görev yapmaya çalışıyor ya katilken şerefsiz.
Gerizekalı çocuk ya. Ne yapacaktım? Biri yapıyor mu şunu? Ulan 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 ulan. Yok mu kimse? Hadi lan. Nasıl kazanacağım zannettim ha. Abi bakar mısın nasıl birlikte geziyorlar ya? Neyse şu tek mi gitti? Bak şimdi bunu da öldürürsem mesela tek başına gittiği için çok belli olacak. Emrecan hadi geri dön. Emrecan'ı görürsem eğer direkt öldüreceğim.
Burada biri var mı? Yok. Kamera odasında birisi varsa eğer şu anda onu öldürebilirim. Elektrik odasında birisi var mı? Yok. Kamera odasını kapattım. <laughs> Emrecan o kadar komik ki şu anda.
What is going
Kamera
Nerede buldun?
on?
odasına tam giriyordum ki kapı kapandı. Ve Emrecan'ın da ölüsü vardı zaten. Kamerayı izliyordu büyük ihtimal.
Em- Emir o zaman Emir en son, hayır bir dakika dur, dur söylüyorum.
Tamam bir şey söyleyeyim. Hayır nerede? Ölü ölü.
En son sabotaj yerinde Emir'le ikimiz ellerimizi koyduk. Sonra e, Emrecan o sırada security'den izliyordu ve e, ben gittim, Emir orada kaldı.
Hayır.
Emir sonra security'ye geçti.
Tamam bak bir dakika dinler misin?
Kamera odasından en son çıkan kişi kimdi?
Hayır bak hayır bir dinler misiniz bir beni?
Bir dakika.
Furkan sen neredeydin?
Tamam.
Ben aşağıdan doğru yukarı çıktım işte. Aşağıdan
Evet.
Tamam en son neredeydin?
ad, ismini bilmiyorum.
Ha, report ediğinde neredeydin?
Kamera odasındaydım.
Ee, Berkay sen neredeydin?
Ben elektriğin oradan geçtim, storage'e gidiyordum artık.
Furkan biz Emirman bak Emirman kapıyı kapattılar.
Aynen.
Biz Emirman kapının orada kaldık.
Kap kapının içi Furkan yüzde yüz Furkan abi self report.
Furkan öldürdü. Fark etti bizim gireceğimizi. Furkan yüzde yüz.
Self report yüzde yüz eminim.
Evet direkt direkt Furkan bak eminim.
Ki üç el boyunca
Ben Emir'den şüpheleniyorum oğlum.
Berkay ver ver direkt emin. Değilse Emirman'ı asırız zaten. Eminim Furkan olduğunu.
Bir şey diyeceğim. Sen niye bu kadar yükseliyorsun? Sen nasıl benim olduğumu söylüyorsun?
Kanka yükselmiyorum bak olayı anlatayım mı?
Bir dakika.
Bak Emirman'la birlikteydik biz.
yüzde yüz Fur yüzde yüz Furkan abi doğru ya.
Emirman'la birlikteydik. Full birlikteydik.
Aynen doğru birlikteydik.
Siz neredeydiniz?
Kapı kapandı.
Neredeydiniz? Tamam full
Direkt
Kamera elektrik kapısındaydı.
birlikteydiniz. Tamam Berkay olabilir mesela. Hasan abi olabilir mesela.
Hayır çünkü içeri sen girdin. Ben e, Emrecan abiyle beraberdim.
sen sen de Emrecan vardı. Evet işte ondan da direkt
Evet. Bir şey diyeceğim.
Ben içeriye girmeden önce.
Yalnız Emirman, Emirman olmayabilir.
İçeride
Benim arkamdan geliyordu sanki.
değildi hayır ya.
şimdi ben şimdi ben açıklama yapacağım.
Ben
Ee, Furkan abi ben içerideydim dedi. İçeride Em- Emrecan abi vardı. Benden başka biri vardı diyor ve üçünüz içerideyken biri kesti ve sen mi reportladın?
Hayır, içeriye girerken başkası çıktı dedim. İçeriye girerken ve sonra da kapı kapandı zaten.
Ha. Yo biz kapıdaydık. Kimse çıkmadı.
bizden kimse çıkmadı ki evet biz kapıdaydık.
Tamam abi o zaman o zaman geçin. Ben çünkü görmedim hiçbir şey.
Ben skipliyorum ya. Ben ben ş-
Abi ben girerken başkası çıktı ya ve kapı anında kapandı suratıma. Ben hatta geri dönecektim o kişi çıktıktan sonra.
Abi. Hayır Furkan abi taktiği bu self report yapmayın.
Evet bence de Furkan ama neyse. <clears throat>
Anladılar ya. Dur kamera odasına gideceğim. Sanki kamera odasında izliyormuş gibi yapacağım. <laughs> Abi benim olduğumu onlar çok emin şu anda. O yüzden bir şeyler yapmam lazım. Ama mesela iki kişi var şu anda, ben burada ne yapabilirim ya? Bak Hasan abi beni takip ediyor, tamam mı? Başka birisini eğer görürsem öldüreceğim ve Hasan abiye suç atacağım. Öldüreceğim, reportlayacağım ve diyeceğim ki Hasan abi gözümün önünde nasıl öldürdün?
Nerede, kimse yok mu ya? Şu ışıkları bir kapatalım.
Kimdi?
Kimdi katil?
Bendim bendim.
Ne dedim size? Ne dedim size?
Orada bak, hayır. Furkan çünkü orada kendini çok belli etti.
Abi bir şey diyeceğim.
Nasıl görmedin?
Ya evet orada çok belli oldu da abi çok birlikte geziyorsunuz ki ben nasıl öldürebilirim ki sizi?
İşte herkes yanına şahit arıyor abi.
Abi ama tamam, o yüzden kesemem ki hayatta zaten. Tek bir tane var çünkü.
Ya abi benim hiç impostor olamamam.
Aynen, ben video boyunca katil oldum ya ben de. Arkadaşlar umarım video izlerken eğlenmişsinizdir. Video hoşunuza gitmiştir. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer Among Us videosu daha fazla gelsin istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.